Bahçe işleri için güzel bir gün. Dondon ve Albay sondaj makinelerini aldılar. Ve neşe içinde işe koyuluyorlar. Hazırlık yapıyorlar. Makineyi çalıştırmaya başladılar. Minikler mışıl mışıl uyuyor. Neler oluyor? Sarsıntıdan yataklarından düşecekler ki düştüler. Neler olduğunu anlamak için harekete geçecekler. Kimse miniklerin rahatını bozamaz. Tantanayı bitirmek için düğmeye bastı. Dondon ve Albay şaşkın. Makineler neden durdu? Dondon sorun neymiş bir bakmaya gidiyor. İşte oldu. Yeniden işe koyuldular. Belli ki minikler çalışmalarına izin vermeyecek. Hayda. Dondon sinirlenmeye başlıyor. Yine düğmeye basıyor. Çalışmaya devam. Yaramazlar pes etmeyecek gibi. Albay işi halletmek için kolları sıvadı bile. Bekle, ben yaparım diyor. Gidiyor ve yeniden düğmeye basıyor. Ve şimdi suçüstü. Minik yaramazları yakaladı. Şimdi eline düştünüz. Gidin buradan. Hop, nasıl da ağaca çakıldılar. Oldu bu iş. Elden gel. Bu iş burada bitmez. Bitemez. Nasıl da keyifte çalışıyorlar. Şunlara bir baksanıza. Dondon'un eğlencesi Mini'yi çıldırttı. Aklında bir fikir var. Bu sakız ne işe yarar? At bakalım ağzına. Hop, büyük bir balon. Şimdi karşı atağa geçtiler. Makinelere ulaşmak için toprak altından ilerliyorlar. İyice şişiriyor sakızı, iyice şişiriyor. Eyvah! Balon patlayıp makinelere yapıştı. Bizimkiler şaşkın. Bu sakız da nereden çıktı? Yaramazlar kıkır kıkır gülüyor. Çalışma var tabelasında artık çalışma yok yazıyor. Şimdi görürsünüz sizi ufaklıklar. Albay yazıyı düzeltecek. İşte oldu. Sıra miniklerde. Oo! Yaydan sekti. Dişsiz dede. Yaramazlar nasıl da gülüyor. Tabelanın yazısı yine bozuldu. Dondon bu işi çözmeli. Küreğini kaptı, toprağa kazmaya başladı. Aferin sana Dondon.
Minikler de boş durmuyor tabii. Hızla tünel kazıyorlar. Dondon'a yaklaşacaklar. Ve yaklaştılar. Küreğin ucunu yakaladı. İkisine çekiştiriyor. Ah, hadi yaramaz aniden bıraktı. Kürek havaya fırlıyor ve kafasına çakıldı. Bu yaramazlar uslanmıyor yahu. Dondon ve Albay çalışmaya nasıl devam edecekler bilemiyoruz ama uçak albaya bir fikir veriyor. Planı Dondon'a anlatıyor. Büyük bir pervane işlerine yarar. Dondon bu fikri beğendi. Şu uykucuların keyfini bozma zamanı. Albay yaramazları uçağa doğru fırlatmak üzere yanlarına gidiyor ve uçağa fırlatıyor. Uçağın kuyruğuna takıldılar. Halatı kendilerine doğru çekmeye başladı. Pilot köpek telaşlanıyor. Uçak alarm veriyor. Pilot paraşütü açtı ve kendini kurtardı. Ha gayret, bileğine kuvvet albay. Miniklerin başı belada. Hoppala, ip koptu. Eyvah, minikler yere çakılacak. Ve beklenen son. Uçağın haline bir bakar mısınız? Peki şimdi nasıl düzelecek? Albay buldu. Malzemeleri alıp geliyor. Bantlarla onaracak. Nasıl yani? Şuraya biraz bant. Biraz da buraya. Biraz da kuyruğuna. Yaramazları yakaladı. Minikleri pervane yaptı. Pervanenin yerine taktı. Ve uçağa atlayıp çalıştırdı. Dönün bakalım yaramazlar. Toprağı kazmak için harika yöntem. İyi iş çıkarıyorlar. Bu kadar kazmak yeter. Ah yazık. Şu miniklerin bir haline baksanıza. Çok kötü. İşlem tamam. Şimdi dinlenmeyi hak ettiler işte. Ödeşmek için önce plan yapmalı. Nasıl, nasıl bir plan? Buldu bile. Minikler kuleye giriyor. Merdivenlerden hızlıca çıkıyorlar. İşte pervaneye ulaşmak üzereler ve ulaştılar. Yerinden sökmek için koşuşturuyorlar. İşte oldu. Kuş gibi süzülmeye başladılar. Şunu artık durdurmak gerek. Ama, ama, ama gidiyorlar. Ah, eli yandı. Yanıyor. Üfle.
Yaramazlar pervaneyi uçağa geri takıyorlar. Pervaneyi döndürme zamanı. Bas bakalım düğmeye. Evet. Ne kadar kuvvetli bir rüzgar. Dondon ve Albay zor tutunuyor. Bu miniklere yetmedi. Daha da hızlanmalı. Yaprak gibi savruluyorlar. Sonunda uçtular. Artık durdurma zamanı. Bizimkilerin ayakları yere değdi. Kaçın çocuklar, kaçın, yaramazlar peşinizde. Nihayet kurtuldular. Albay peşlerine düştü. Uçağı kuyruğunda yakaladı. Roket gibi fırlatmaya hazır. Şimdi fırlattı. Oo, yıldızlara kadar fırladılar. Güle güle çocuklar. Oh, pervane meteoru bile deliyor. Aklında yine bir fikir var. Pervaneyi sökmek için koşu başladı. İşte oldu. Oo, meteor hızlıca düşüyor. Olamaz. Bizimkiler teslim oldular. Ah yaramazlar siz. Dondon'un çiftlik evine hoş geldiniz. Dondon kovaları suyla dolduruyor. Atlar susamış olmalı. Dondon suları boşaltıyor. Nasıl da kana kana içiyor. Albay da yemi boşalttı. Aa, sizi gidi ufaklıklar, alın bakalım. Miniklerin işi de kümesi temizlemek. Yan gelip yatmak yok. Herkes çalışacak. Çöpler kovaya. Marş marş. İşte böyle. Dondon yumurtaları toplamaya geldi. Bir tane, bir tane daha, bir tane daha, bir tane, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel. Hepsi taptaze. Bakalım deve kuşu yumurtası ne durumda? İşte burada. Oho. Gerçekten çok güzel görünüyor. Dondon yumurtaları bıraktı. Minik yaramazlar yumurtaya doğru yaklaşıyor. Bununla koca bir omlet yapabilirler. Sessizce harekete geçtiler. Sırtlayıp yumurtayı götürüyorlar. Dondon heyecanla yumurtayı gelip albaya anlatıyor.
Ama olamaz. Minikler yumurtayı kaçırıyor. Gelin buraya minik yaramazlar. Dondon cebinden sakızı çıkardı. Lastik gibi uzatmaya başladı. Ve tam isabet. Yumurtayı miniklerden kurtardılar. Hiç öyle gülmeyin. Minikler kızgın. Yumurtayı geri alma planı yapıyorlar. Ve buldu. Yaramaz fıçıya tırmanıyor. Çeşmesini açtı. Akan sular Dondon ve Albay'ın dengesini bozdu. Olamaz. Minik yaramaz amacına ulaşmış gibi. Yumurtayı almak için koşuyorlar. E biraz hızlı olun siz de. Evet işte böyle. Yapışan sakızı ikiye bölüyor. İki taraftan da çekiştiriyorlar. Ha gayret. Haydi bakalım. Biraz daha. Biraz evet. Dondon ve Albay yeniden peşlerindeler. Aa, kaçtılar. Güle güle. Bizimkiler pes etmiyor. Koşun çocuklar. İşte hadi böyle. Çok güzel. Ha gayret, yumurtanın üstündeler. Yaramazlar fark etti, çevirmeye başladılar bile. Deve kuşu şok oldu. Yumurtası nerede? Yaramazlar hala oyun peşinde. Deve kuşu her yeri arıyor. Tabii ki yumurta yaramazların elinde. Yumurtayı korkudan havaya fırlatıyorlar. Dondon ve Albay hala yumurtaya tutunuyor. Ah yavrum, yumurtadan ne çıktı bakın. Sevinçle annesine sarıldı. Çocuklar, bence hemen kaçmalısınız. Kaçın! Kaçın çocuklar, kaçın! Deve kuşu hepsinin peşine düştü. Kovalamaca başladı. Bizimkiler çoktan tavanları yağladı bile. Nerede bunlar? Aa, deve kuşu şaşkın. Nereye gittiler? Hepsi nefes nefese kaldı. Galiba Mini'nin yeni bir fikri var. Kurbağaya bakın. Çamura bulanıyor. Dondon ve Albay'ı da planlarına dahil ediyorlar. Yaramazlar yarım kabuğun içine girdi. Hadi siz de aynısını yapın. İşte böyle. Tam içine, evet. Bakmayın öyle, hadi. Hadi çabuk olun. Geliyor. Tamam. Çok güzel. Açıkçası iyi saklandılar. Kokuya kabuk dayanamayıp ortadan ikiye ayrıldı. Çünkü gerçekten çok kötü kokuyor. Deve kuşu bakıyor, bakıyor ve yumurta gerçekten dayanamıyor.
Hayır, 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 hapşırmamalısın. Hayır, hapşırmamalısın. Ama olmadı ki. Deve kuşu onları fark etti. Minikler önde, Dondon Albay arkalarında. Koşuyorlar. Kaçın. Yolun sonuna geldiler. Baksanıza, kendilerine bir paraşüt yapıyorlar galiba. Evet, paraşüt. Peki minikler ne yapacak? Deve kuşu yaklaşıyor. Ellerinizi çabuk tutun hadi. Evet, aklına bir fikir geldi. Malzemeler tamam. Ve paraşüt hazır. Kemerleri bağlayıp atladılar. Deve kuşu küplere bindi. Bizimkilere bakın. Süzüle süzüle gidiyorlar. Aa, o da ne? Yaramazlara bakın. Paraşütün ipini kestiler. Eyvah! Yaramazlar da karşılığını aldı. İyi misiniz? İyi görünüyorlar. Yaramazlar da düştü. Evet, onlar da iyiler. Kabukları sal gibi kullanıp yollarına devam edecekler. Aa, şuraya bakın. Balıklar suyun üstünde zıplıyor. Dondon balığı yakalayıp albaya verdi. Güzelce kabuğa bağladı. İşte bir tane daha. Onu da bağladı. İşte şimdi ilerliyorlar. Galiba minikler de bir yolunu buldu gibi. Evet. Hayır hayır, ondan değil. Evet. Gerçekten çok akılcı bir yöntem. Bu gazla adaya çabuk ulaşırlar. Çekin kürekleri çocuklar. Kara göründü. Hızla sahile yanaşıyorlar. Evet, oldu bu iş. Hadi gayret. Adaya geldiler. Tebrik ederiz. Hayır. Yine nereden çıktı bu deve kuşu? Oo, kaçın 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 kaçın. Yere kapaklandılar. Deve kuşu bizimkileri pataklıyor. Ve deve kuşunun hazin intikamı. Bugün yarışı kazanan takım da adını verecek. Minikler yarış için ısınmaya başlamışlar bile. Tabii biri hariç. Yapma şunu, yapma.
Dondon ve Albay da ısınma turlarını tamamlamak üzere. İki takım da kendinden çok emin görünüyor. Başlangıç çizgisinde iki takım da yerlerini aldı. Koca köpek iki takıma da başarılar diliyor. Her şey hazır, şartlar olgunlaştı ve yarış başlamak üzere. Koca köpek düdüğü çalmaya hazırlanıyor. Minikler çoktan koşmaya başladı. Hadi koşun çocuklar. Minikler önde, Dondon ve Albay da peşlerinde. Düdük geldi. Yarışmanın ortasında bu ses de ne? Miniğin karnı acıkmış. Çantasındaki muzla açlığını bastırıyor. Fırlattığı muz kabuğu Dondon ve Albay'ın hızını kesti. Siz siz olun, yediğiniz muzun kabuğunu yerlere atmayın. Seni yaramaz obur. Şunlara bakın nasıl koşuyorlar. Miniğin karnı doymamış. Yediği muzların kabuğunu Dondon ve Albay'a doğru fırlatıyor. Dondon'un tepesi attı galiba. İşte böyle. Tek hamleyle bütün kabukları yakaladı. Hepsini top yapıp Albay'a uzattı. Minikler neredeyse zirveye ulaşacak. Hadi Albay, göreyim seni. Dondon ve Albay'ın keyfi yerine geliyor galiba ha? İşte bu. Oo. Dikkat et obur. Eyvah, ayağa kaydı, duramıyor. Olamaz. Çekilin, çekilin. Oo. Arkadaşlarına çarptı. Oo, dağdan top gibi sekerek düşüyorlar. Dondon ve Albay'ın keyfi gerçekten yerine geldi. Minikleri geçmek için tabanları yağladılar. Geçtiler bile. Zirveye ulaşmak için önlerinde engel kalmadı gibi görünüyor. E, minikler kızgın. O da ne? Yılan dalda mışıl mışıl uyuyor. Belli ki bir fikri var. Arkadaşını anlattı. Obur minik duymadı. Neyse, iyisi mi bir şeyler yesin bari. Evet, güzel. Arkadaşı artık yeter diyor. E doğal olarak. Zavallı minik. Islık sesi de ne böyle? Aa, yılanı uyandırdı. Şuna bakın, çok leziz görünüyor. Şekeri hızla uzaklaştırıyor. Yılan harekete geçti bile. Yakala ufaklık. Şimdi sıra sende. Bakalım kazanan kim olacak? Tabii ki akıllı minik. Yılanı nasıl da ip gibi germiş bir bakar mısınız? Bence şekeri hak etti. Bu yılan sanki bir sapan. Kendilerini hızla dağın zirvesine fırlattılar. Dondon ve Albay bu durumu fark etti. Oo, olamaz. Minik yaramazlar şimdiden zaferi kutluyorlar. Bu yanınıza kalmaz sizi uyanıklar. Şu koca kayayla ilgili miniğin aklında bir şeyler var gibi. Hadi gelin. Bütün gücünüzle itmeye başlayın.
İşte oldu. Dikkat edin çocuklar. Aman! Kayayla birlikte aşağı doğru yuvarlanıyorlar. Hey! Dikkatli olun. Bu an sanki hiç bitmeyecek gibi. Ah! İkisi de pestil gibi yere serildi. Minikler diğer takımın halini gördü, zıp zıp zıplıyorlar. Dondon ve Albay yeniden güçlerini topladı. Anlaşılan ödeşme zamanı ha? Koca kayayı yılanla birlikte gelip miniklere doğru fırlatacaklar. Koca kaya kabus gibi üstlerine çökmek üzere. Kaçamazsınız. Kurtuluşunuz yok. Zavallı minikler havaya uçtu ve oradan oraya top gibi sekti. İşte şimdi yere çakıldılar. Bizim takımın morali yerinde. Bu yarış sizde çocuklar. Yeniden daha doğru fırlıyorlar. Minikler toparlanmalı. Hadi! Eyvah, yılan, yılan, yılanın şekeri bitti. Yeniden şeker istiyor ama yok. Galiba yoktan anlamıyor. Ah minikler, ah! Eyvah, galibiyeti galiba kaptıracaklar. Ne yapabilirler? Parlak bir fikir bulmaları gerek. O, o, o da ne? Şu salyangoza da bir bakın. Mutlu mutlu ilerliyor. Acaba ondan nasıl faydalanabilirler ha? İşte buldu. Salyangozun kabuğunu çekip ondan geri alıyor. Zavallı çırılçıplak kaldı. Yapraklarla üstünü başını örtmeye çalışıyor. Takıma kabukla ne yapacaklarını anlatıyor. İşte lastik üretim sahası. Bir kase lastik. İhtiyaçları olan şey tam da bu. Ağaçtan lastik kasesini alıyor ve malzemeler artık tamam. Kabuğu çekiştirerek düzleştirdiler. Lastik içinde birkaç dokunuş gerekiyor. İşte şimdi hazır. Bir düğüm, bir düğüm daha. Güzel. Biraz daha. Yap bakalım. Biraz buradan, biraz da buradan. Sen de biraz buradan yap. Evet, düğümler tamam. Salıncak hazır. Salıncağı kuracakları ağacı buldular bile. Hemen harekete geçtiler. Salıncağı güzelce ağaca bağlıyorlar. Atlayın bakalım minikler. Hazır mısınız? Şimdi sallanma zamanı. Salıncakları dağa kadar uzanıyor. Dondon'la albay şaştı kaldı. Albay koca bir makas çıkardı. Gelin bakalım minikler. Hop, işleri bitti. Olamaz.
Yere çakılıp kabuğa döndüler. Salyangoz da geldi. Minikleri kapı dışarı etti tabii. Miniklerin hali Dondon'la albayın keyfini yerine getirdi. Hadi koşmaya devam. Miniklerin hayali suya düştü. Bizimkiler bayrağı zirveye dikti ve zafer onların. Tebrik ederiz çocuklar. Haftanın ilk günü her şey sakin ve yolunda. Albayın ofisindeyiz. Güne kahveyle başlıyoruz. Herkes tıkır tıkır çalışıyor. O da ne? Koca köpek de kahvesini içti. Güne hazır. Ha? Olamaz. Birbirine rakip iki patron. Aa, Don Don. Camları ne de güzel parlatıyorsun. Gıcır gıcır oldular. Koca köpeğin aklında bir şeyler var. Minik yaramazları arıyor. Neredesiniz minik yaramazlar? Hemen koşup geldiler. Koca köpek minik yaramazlara aklındakileri anlatıyor. Galiba bu fikri çok sevdiler. Hemen harekete geçmeliler. Evet, güzel fikir. Albay Dondon'un temizliğinden memnun kalmış. İş neredeyse bitmek üzere. Hortumu musluğa takıyor. Eyvah! Minik yaramazlar. Bu drone da nereden çıktı? Minik yaramaz düğmeye bastı. İşte uçuyor. Ardından iki yaramaz kazıya başladı. Şuna da bir bakın. Hortumu musluktan çıkardı. Ucunu da çamur havuzunun içine attı. Oo, drone'un kumandası minik yaramazın elinde. Dondon hortumu kaptırdı galiba. Ve gitti. Hortumla çamuru çekmeye başladı. Olamaz. Bütün binayı boydan boya çamurla kapladı. Aa, minik yaramazlar gülmekten yerlere yatıyorlar. Şunlara bakın. Ama, ama olmaz ki. Bizimkileri çıldırtacaklar. Galiba Dondon'un bir fikri var. Aletini çıkarttı. Drone'da birkaç değişiklik yapıyor galiba. Evet. Güzel fikir. İşte oldu. Karşınızda temizlik drone'u. Albay buna gerçekten bayıldı. O da ne? Drone'un malzemeleri hazır. Dondon binayı eskisinden de temiz yapacak gibi duruyor. Evet. Bu pencere tamam. Biraz sabun. Evet, işte ışıl ışıl oldu. Muhteşem. Minikler gözlerine inanamıyor.
Bu ışıltı gözlerinizi kamaştıracak. Şu camı da halledelim. Don Don bütün binayı çamurdan kurtarıyor. Albay bu durumdan oldukça memnun. Drone çamur dolu poşetle yaramazların peşinde. Eyvah! Kaçıyorlar ve çamur havuzunun dibini boyladılar. Ah yaramazlar, daha fazlasına hiç hazır değiller. Olamaz. Aa, şunlara bakın. Bu çiçek dalında güzel sayılmaz. Temizliğin bitmesine çok az kaldı. Ve bu çiçek ağlıyor. Aferin Dondon. Yine iyi iş çıkardın. Minikler bu radyoyla ne yapacaklar? Koca köpekten işaret bekliyorlar. Ve şimdi hazırlar. Bu melodiye kimse dayanamaz. Bizimkiler mışıl mışıl uyurlar. Şu yaramaza bakın. Drone'un kumandasını kaptı. İki yaramaz ofis binasının en üst katına çıktı. Drone pencereden içeri girdi. Bu patırtı da ne? Bizimkiler uyandı. Hemen ne olduğuna bakmalılar. Olamaz. Yaramaz drone'la her yeri dağıtıyorlar. Şu hale de bakın. Dondon ve Albay bunu yaramazlara ödetmeye kararlı. Sakın kaçmayın, gelin buraya. Drone masaları dağıtmaya devam ediyor. Ah şu yaramazları ellerine geçirseler. O da ne? Zımba makinesi. Drone'un eline geçti. Zımbaları bizimkilerin üstüne doğru fırlatıyor. Canını seven kaçsın. Ha yaramazlar. Belki de şu işe yarayabilir ha? Dondon bütün gücüyle fırlatıyor. İşte. Şimdi yaramazları zımbalama zamanı. Kaçın bakalım ufaklıklar. Aha, yere çakıldılar. Drone hala peşlerinde. Koca köpeği de yere devirdiler galiba. Bakayım. Evet, yere devirdi. Biraz da onu zımbalamalı. Drone kamyonu işaret ediyor.
Dikkat! Hayır, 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 hayır. Olmaz, olmaz. Olamaz. Pistile döndüler. Bina yeniden tertemiz. Bir kez daha bu işin altından kalktın Don Don. Sen de çak drone. Galiba bu yaramazlardan kurtuluş yok. Bir boya tankeri mi? Daha neler? Masmavi boyayı binaya püskürtüyor. Olamaz. Bütün binayı mahvettiler. Don Don barut kesildi. Kaçın, kurtarın kendinizi. Don Don geliyor. Hemen koca köpeğin arkasına sığındılar. İşte şimdi ödeşmenin zamanı geldi. Drone hazır bile. Don Don anlaşılan binayı başlarına yıkacak. Hiçbir şey drone'un karşısında duramaz. Şuna bakın. Nasıl yıkıp döküyor. Birkaç darbe şuraya, biraz da şuraya. İşte böyle. Biraz da şuna. Biraz da şuna. Evet. Don Don bitirici hareketini yapmaya hazır. Bütün binayı adeta yıkıyor. Ve Don Don son hareketini yapıyor. İşte böyle. Şunlara bakın. Toz içindeler. İyice temizlenmeliler. Evet. Evet işte böyle. Oh, mis gibi oldular. Ama drone'dan kaçamayacaklar. Gelin buraya, sizi yaramazlar.